Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bu üzerimde görmüş olduğunuz bol püsküllü hırka. Kürke benzeyen hırka. Bu hırkanın hikayesini videonun içinde anlatacağım. O yüzden çok fazla değinmek istemiyorum burada. üç yıldır elimde sürünen bir hırka bu. Hırka gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Şu an üstümde o kadar sıcak tutuyor ve o kadar yumuşak ki size anlatamam. Evet, yapımı biraz zahmetli, biraz uğraştırıcı ve biraz zaman alıcı olabilir. Ama ortaya çıkan sonuç gerçekten muhteşem. Yani şu zaten şöyle göstereyim. Üzerinde bir sürü ip, yün var. Nasıl kötü olabilir? Öncelikle onu söyleyeyim. Malzemeleri hemen söylemek istiyorum. İçindeki eski bir kazak. Siz bunu kazak, illa eski bir kazak olmak zorunda değil. Kendiniz elle de örebilirsiniz. Üstündeki ip ise yaklaşık sekiz yüz, sekiz yüz gramla bir kilogram arasında değişiyor. Ee, içindeki, içine de bir şey örerseniz artık onu da siz bilirsiniz. Ee, onun için bir şey veremeyeceğim. İpi kiloluk iplerden alırsanız sanırım beş lira falan iplerin kilosu. Yani elli liraya mal etmiş olacaksınız ve bir de eski kazak ya da siz örerseniz artık onun maliyetini de eklersiniz. Ama benimki eski bir kazak ve kiloluk ipler. Ben bu iplerin kilosunu bir lira ya da iki liraya gibi bir fiyatı almıştım. Ta o zamanlar. Ama artık iplerin fiyatı değişti. beş lira falan sanırım kiloluk ipler. Belki daha fazla olabilir. Ortalama fiyatını beş lira alacak olursak elli lira, altmış lira gibi bir maliyetle bunu mal etmiş olacağız. Tabii içindekini saymıyorum. İçindeki eski bir kazak. Hem eskileri değerlendiriyoruz hem de böyle iplerimizi değerlendiriyoruz. Yapımı biraz zahmetli olsa da sonuç gerçekten muhteşem. Hem çok sıcak hem çok güzel hem de böyle harika görünen bir e, hırkanız oluyor sonuç olarak. Neyse, ben ipten de ve hırkadan da bahsettiğime göre hemen hırkayla ilgili çektiğim videolara geçebiliriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi bir konuda sizler de video çekmemi isterseniz eğer aşağı açıklamalara bırakırsanız ben de onu çekmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Söylediğim gibi bu hırkaya iki bin on dokuz yılında başlamıştım ve böyle göstereyim. Bazı yerlerine böyle bu şekilde saçaklar yapmıştım. Hatta şöyle çevireyim. Arkasına da yaptım.
Ama çok uğraştırıcı ve çok zahmetli bir iş olduğu için ben bunun devamını getiremedim ve çok sıkıldım. Şöyle göstereyim, burada e, şu an kamera açısında sanırım ipler var. İpleri böyle bu şekilde kestim. Şöyle göstereyim uzunluklarını. Bu şekilde. Bunu nasıl kestiğimi anlatayım. Bir defterin etrafına doladım ipleri. Daha sonra istediğim uzunlukta, yani şu şekilde bir not defteriydi bu. Etrafına sardım ve bir tarafından kestim. İplerimi de bu şekilde oluşturmuş oldum. Bayağı da fazlalar. Bir bu var. Şöyle bir tepsinin içinde farklı renklerde var. Tepsinin içinde bayağı çok var. Bir meyve sepetinin içinde böyle de var. Şimdi biraz bu hırkayı anlatayım. Bu bir kazaktı. Şöyle çevireyim ki ne demek istediğimi anlayın. Bu böyle dümdüz bir kazaktı. Şöyle yapayım ve şöyle yapayım. Hiçbir esprisi olmayan bir kazaktı. Ben bunu önünden şuradan şöyle kestim ve bu şekilde bir hırka haline getirdim. Sonra o ipleri bu tığla bunun üzerine yerleştirmeye başladım. Zaten ben ara ara nasıl yaptığıma dair böyle bir sürü video çekeceğim, göstereceğim. Bunu sadece nasıl yaptığımı anlatmak istedim size. Geçmişte çektiğim videolar şu an elimde olmadığı için, tabii silindiği için gösteremediğim için böyle bir girizgah yapmak istedim ilk başta. Daha sonra bunları da nasıl yerleştiriyorum onu da göstereceğim.
Şöyle bir göstermek istiyorum. Sabahtan beri demeyeyim de yani işten çıktığımdan beri video çekiyorum diye şöyle iki sıra yaptım. Şöyle yaklaştırayım. Şu bir, şu iki. Biraz böyle aralıklı yapıyorum artık. Altlar bayağı sıkıydı. Şöyle göstereyim. Ama bu kadar sıkı ilerlemiyor. Zaten böyle aralarda sıkı sıkı yaptıklarım var. O yüzden şu an böyle biraz daha gevşek gevşek yapıyorum. Üst üste bindikçe zaten görünmüyorlar. Bakın şu şekilde oluyor. O yüzden bence böyle gayet ideal diye düşünüyorum. Şöyle biraz uzaklaşayım.
Televizyonun da sesi <laughs> açık kalmış ama olsun. Arkası bu şekilde. Önü de böyle görünüyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Bakın şurası artık ortaya çıkmaya başlamış. Yani durum bundan ibaret. Yarın Yasemin'e gideceğim ve <laughs> bunları almasam olmazdı. Çünkü bitmesi lazım. Evet. Güzel panduflarımla birlikte. Evet, götürüyorum bunları da Yasemin'e. Hırkamın son halini şu şekilde göstermek istedim. Bayağı bir yarıladım. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Gördüğünüz gibi tam şöyle parmağımla göstereyim. Şu nokta tam hırkanın orta noktası. Şöyle yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi artık kürk görünümünü almaya başladı. Bir de arkasını göstereyim. Arkasında bu ayrımı daha net görebilirsiniz şu şekilde. Bakın tam orta noktası şöyle şurası. Evet, yarıya geldim. Bayağı hızlı ilerledi artık. Hırka da sona doğru yaklaşırken artık şuralara kadar geldi. Yani göğsümün üstüne çıktı. Bu taraf da aynı şekilde. Şöyle arkayı da göstereyim. Arka da bu şekilde. Vallahi gayet bence güzel oldu. Bunu hırka da demeyelim, kürk diyelim ya. Çok sevdim ben bunu. Vallahi. Bir bitsin artık. Başka şeye odaklanamıyorum çünkü. Şöyle bir göstermek istedim hırkam ne durumda. Evin bu köşesinde çekim yapıyorum çünkü diğer yerler bayağı dağınık. Şöyle şuraya kadar geldi. Artık bundan sonra hızlı ilerleyecektir. Bir kolları biraz beni yorabilir. Onun dışında yoracak kısım kalmadı. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde ve sıra aralıkları da bu şekilde. Bir arkasını döndüreceğim şimdi. Arkası da bu şekilde. Artık model iyice ortaya çıktı. Yani şunları böyle saçma sapan böyle böyle aralara yapmasaymışım. Daha renk kombinasyonlarını oturtabilirdim. Biraz zorlanıyorum.
Son hali bu şekilde. Bir önünü tamamen bitirdim. Şöyle yaklaştırayım. Yakası bu şekilde. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Şöyle biraz uzaklaşayım. Arkasında çok az bir kısım kaldı. Yani şu kadar şöyle. Arkasında da şöyle şu kadar bir kısım kaldı ve kollarının bazı yerleri. Arkasını da şöyle göstereyim. Ağırlıklı şu taraf olmak üzere biraz da şuralarda var. Ama genel olarak burası eksik. Çok az kaldı. Önü ve arkayı bugün bitirebilirsem, bugünün tarihini de söyleyeyim, yirmi iki Şubat. Kolları da bir gün ya da iki gün içinde bitirebilirsem ee, cumartesiye bu videoyu yetiştirmeyi düşünüyorum. İki önü de bitti. Bu şekilde görünüyor. Artık sona iyice yaklaşıyorum. Bu şekilde. Umarım arkasında yetiştirebilirim. Hırkamın iki ön ve arkasını da bitirdim. Şöyle göstereyim. Arkasını da çevireceğim şimdi. Ay, arkası da bu şekilde. <clears throat> Evet. Bir sadece kolları kaldı. Daha doğrusu kollarının işte bazı yerleri, yapmadığım yerleri kaldı. Çok az kaldı. Muhtemelen yarın bitirmeyi umuyorum. Yorucu bir dönem geçiriyorum. E, hem hastayım, sesim de zaten çok kötü. Hem de bu artık elimde çok uzun süründü, bitirmek istiyorum. Şöyle göstereyim. E, kolunu bitirdim, bir kolunu. Şimdi diğer kolu var. Şöyle göstereyim. Bu kolu bayağı boş. Buraya çok fazla yapmadım. Bugün artık bunu akşamı bitirmeyi düşünüyorum ve bugün yetişirse videoyu editlemeyi düşünüyorum. Yetişmezse de en azından pazar gününe bu videoyu yayınlamak istiyorum. Sonunda bitti. Çok mutluyum bitmesine. Şöyle göstereyim. Üstüme giyip de göstereceğim birazdan ama şöyle bir görün istedim.
Ay çok güzel oldu ya. Çok mutluyum. En azından üstümdeki büyükten kurtuldum. Böyle düşünebilirim.